Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Tower Battles oynuyoruz ama bu oyun e, bilgisayarlara özel bir oyun. Yani telefonlardan e, oynayamayabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bugün sizin için telefonda oynayacağım. Gerçi eskiden de telefondan oynuyordum. E, ama e, kontrolleri biraz zor arkadaşlar yine telefondan yani. Hemen başlayalım. İlk önce kuleleri göstereceğim arkadaşlar. Oyunu bilmeyenleriniz varsa. İlk başta bunu veriyorlar sadece bu izciye. Takmak için ekipte tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle e, krediler var. Kredilerle şey alabiliyorsunuz. Ben bunları aldım. Şu kilitliler hariç olanların hepsi bende. Ben D J kullanıyorum. Anarşist kullanıyorum. Komutan kullanıyorum. Commander kullanıyorum. Bir de arkadaşlar araba kullanıyorum. Araba iyi olduğu için yani. Burada kötü göstermişler ama araba iyi arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Sunucular. İlk baş bir e, birazdan V S atacağız ama ilk önce arkadaşlar yalnız oynayalım. Daha zor. Genellikle grup hayatta kalmak daha zordur. Grup hayatta kalmak daha zor yazıyor ama bence grup hayatta kalmak daha kolay. Ee, ama şimdi arkadaşlar video çektiğim için be-, be-, onları bekleyene kadar zaten videonun yarısı geçer arkadaşlar. Şimdi tek başıma girdim. Tek başıma tek başıma da para güzel geliyor. O yüzden kolay demiştir herhalde. Şimdi benim en sevdiğim harita Borderlands. Zaten en uzun harita da Borderlands. Borderlands çıkart Borderlands çıkana kadar e, yapacağız arkadaşlar. Yani bir, ben oyunu Türkçe oynadığım için sınır haritaları ismi arkadaşlar. Normalde İngilizcesi Borderlands. En uzun harita arkadaşlar. Ama çıkana kadar İnşallah çıkacak. <clears throat> İnşallah çıkacak arkadaşlar. Bak, yarına çıkar arkadaşlar, merak etmeyin. Yarına çıkar artık. Bu arada arkadaşlar abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like edersin, like atarsanız böyle videoların devamı gelmiş olur. Bu arada arkadaşlar on like yeni bölüm bilir, biliyorsanız arkadaşlar. on like atarsanız yeni bölüm gelecek. Ee, aha bakın sınır bölgeleri. Ee, e, e, <laughs> videolarımı seviyorsanız bildirimleri açarak yeni gelen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ben hemen şöyle şunu koyacağım arkadaşlar. Evet, hemen koyduk. Ee, zıplama. Zıplama yok mu? Zıplama vardı. Şunun altında kaldı arkadaşlar. Evet, böyle oynayacağız. Evet. Ee, buradan geliyor arkadaşlar bu zombiler. Bu zombilerin şurayı geçmemesi lazım. Biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Çoğunuz. Bakalım. Bu oyun biraz kasıyor. Ee, bu araba bunları öldürüyor arkadaşlar. Arabaya hemen bir geliştirme basalım. Araba acaba gelişti mi şimdi? Arabanın canına bakabiliyor muyuz?
Bir açılırsa. Tamam arkadaşlar, o araba gelişti. Şimdi acaba oluyor mu diye. Arkadaşlar siz de görün. <laughs> Evet arkadaşlar, gidiyoruz şuradan. Şimdi bunu bir daha geliştirmeyeceğim arkadaşlar. Onun yerine Commander koyacağım. Commander'da yanda görüyorsunuz bin sekiz yüz elli. Commander mı? Komutan. Vallahi isimlerini tam bilmiyorum ama Commander'dır büyük ihtimal. Şu vincin üstüne çıkmaya çalışırsa. <laughs> Millet oyunu savaş oyunu diye oynuyor. Biz vincin üzerine çıkmaya çalışıyoruz. Evet. Başardım. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan bakabiliyorsunuz böyle. Koşarak geliyorlar. Gelen zombi koşarak geliyor. Evet arkadaşlar. Ee, adamlara çelme takıyorum ama düşmüyorlar. <laughs> O kadar çelme taktık, düşmediler. Aha arkadaşlar, yavaş zombiler de geliyor. Bu arkadaşlar yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş yürüyorlar görüyorsanız. Normal zombi bunlar. Yavaş zombi bunlar. Yaşıyorlarsa yaşamıyorlar. Birazdan gene hızlı gönderirler. Ama en hızlı zombi bizi bitirecek olan zombi büyük ihtimal. Aa, şu zombi. Ama bu bizi bitiremez. Ama bundan daha hızlıları var. O hızlı Hidden Boss'tan sonra bir tane şey geliyor arkadaşlar. İsmini hatırlayamadım ama çok hızlı koşuyor, biliyorsunuzdur arkadaşlar, bu oyunu oynayanlar varsa aranızda. Hemen bir Commander koyalım. Ama Commander'ı doğru düzgün koymam lazım. Doğru düzgün koyamazsam arkadaşlar Commander'ı yanlarına koyamam. Hemen de bakalım doğru düzgün koymuş muyum? Evet, doğru düzgün koymuşum. Hmm, şimdi arkadaşlar buna da iki tane güncelleme basacağım. Daha dalga yedideyiz. Bu arada o ekranı o ekranda durmayacağım. Bu ekranda durunca e, çoğu şeyi göremiyorum arkadaşlar. O yüzden param dokuz yüzlü bir şey istiyordu herhalde, bakalım bir. dokuz yüz elli istiyor. dokuz yüz elli olunca param artık basarım. Altta krediyi gösteriyor. Eğer benim geldiğim yere kadar gelebilirseniz seksen kredi veriyor arkadaşlar. Büyük ihtimal ben gene aynı yerde kalacağım. Kaç tane komandomuz olur? Oyunun sonunda beş tane komandomuz olur arkadaşlar. Ee, ama hangi levellerde olduğunu büyük ihtimal şey olur. Oyunun sonunda beş tane, iki tane elinde minigun olan taramamız olur. Büyük ihtimal.
Ama olmaya da bilir eğer ben yanlışlıkla satmazsam falan, yani bir aksilik çıkmazsa öyle olur. Bu tur inşallah kısa sürer. Diğer tur e, V S açacağız arkadaşlar. Aha, para geldi. Hop, dokuz yüz doksan istiyor. Şimdi arkadaşlar görünmezleri görebilecek dokuz yüz, dokuz yüz doksan verirsek arkadaşlar. Niye bir gözlük dokuz yüz doksan lira diye sorarsanız kazık yiyoruz derim. Aha. Bakın görüyorsunuz canlarını. Yavaşların canı on altı. Yavaş gidenlerin canı niye on altı? Arkadaşlar bu yavaşların çözümü Commander, ama yavaşlar arabanın içinden geçiyorlar. İçinden geçiyorlar dedim de yani direkt öldürüyorlar. Yani arabaya girmiyorlar, öldürüyorlar direkt arabayı. Bunları Commander'la yok etmeniz kolay. Diğer kulelerle de yok edebilirsiniz ama arabanı, arabayı öldürüyorlar. Arkadaşlar bu görünmezleri e, belli bir karakterlerin belli bir seviyeden sonra e, gözlük gelir ya da değişik şeyler gelir. Bazılarına hiç gelmez, bazılarına doğuştan gelir. Görünmezleri görme özelliği verme, vermezseniz ve e, görünmezler geçer. Mesela ben buna az önce görünmezleri görme özelliği verdim. Vermeseydim de araba görmeden de ezecekti onu arkadaşlar. Yani oyunu yapan kişi mantıklı yapmış arkadaşlar. Evet, e, du niye duvar arkası vurduğunu ben de bilmiyorum. Hilenin bug'ını versene kardeş, biz de vuralım. <laughs> Hilenin bug'ını ver de biz de vuralım kardeş. Arkadaşlar bunlar yeşil yerden geliyorlar. Siyah yere gitmeye çalışıyorlar. İki tane sorum olacak. Bir, yeşil yerde ne var? İki, siyah yere niye gitmeye çalışıyorlar? Yani mantıklı. Hop şöyle koyabilirsek tamamdır. Bu da aynı arkadaşlar. D J koysam D J arkadaşlar. Ve D J'yi e, şu durumlarda kullanabilirsiniz. Mesela böyle bir oyuna girdiniz, böyle üç kişilik ya da iki kişilik falan fark etmez. Baktınız bir tane adam ya da iki tane adam fark etmez. Bir böyle komando koy, commander koyduğunu gördünüz ya da komando. İkisinden biri benim şu koyduğum adamlardan koyduğunu gördünüz. Direkt D J koyup bu adama yardım edebilirsiniz arkadaşlar. Adam sürekli commander koyuyorsa, yani komando. Bunun ismi neymiş ya, bakalım bir. Komando. He. Komando koyuyorsa arkadaşlar adam bir sürü D J koymak e, mantıklı arkadaşlar. Ama mesela adam bir sürü komando komando koyuyor. Siz D J koyuyorsunuz. D J'in bazı geliştirmelerini yapınca hem komando daha güçlü oluyor hem de parası iniyor. Bu bütün kuleler için geçerli arkadaşlar. Ama bence benim koyduğum kuleyi koyan bir adama yapmak daha mantıklı. Çünkü diğer kulelere bu özellik çok fazla yaramıyor arkadaşlar.
Mesela ama adam bir kere ben girdim böyle yaptım ama adam direkt şey oldu. E, direkt bir tane koymuş sadece, onu onu hiç falan geliştirmedi. Yani böyle bir tane seyrek falan koyan görürseniz koymanıza gerek yok. Bu sürekli basan görürseniz koyun. Necromancer'ın çağrıcısı yedi canı var. Necromancer'ın kaç canı var? iki yüz canı varmış. Necromancer'ın Türkçesi ölüm büyücüsüymüş oğlum. Bilmiyordum ya. Ölüm büyücüsü demek kimmiş? Ben bunu Necromancer biliyordum. Aa bak burada ölüm büyücüsü yazıyor arkadaşlar. Bekleyin şimdi. Ana öldü. Ya daha bir şey gösterecektim. Niye öldürdünüz adamı? Sen mi öldürdün? <laughs> Evet ne gelelim. Aa, bu, bu bilinmeyenler işte arkadaşlar. İçinden boss çıkarsa, iyi kuleleriniz yoksa öldürebiliyorlar. Ama boss çıksa ne yazar ki? Benim bir sürü kulem var. Aa, boss çıktı. Bakalım. Of, ikinci boss. Neyse iki saniyede alırız. Üçüncü boss. Dördüncü boss. Arkadaşlar dünyanın en şanssız adamı olabiliriz. Bu ne ya? Neyse alırız ama arda arda dört boss çıkması biraz garip geldi. Şuradan nerede adamım benim? Ha, burada adamım benim. Hop. Şuraya koysam güzel olur. Sata tıklıyordum az önce. Az önce sata tıklıyordum. Oo, az önce sata tıklıyordum yanlışlıkla. Vallahi öyle bir şey olsaydı direkt oyunu sonlandırabilirdik. Yani öyle hata, öyle bir hata yaptım geçen arkadaşlar. Bilgisayardan yanlışlıkla X tuşu arkadaşlar, silme bilgisayarda. Yanlışlıkla X'e bastım gitti arkadaşlar. Sonra adamların hepsi geçti. Ve canım çok az kaldı. Bir daha yapmam dedim. Bir baktım bir daha yaptım. O zaman tam ölmüştüm. Genelde ben tek girmem arkadaşlar. Tek girsem de para kasmak için girerim yani. Para kassam da zaten arkadaşlar e, bir işe yaramaz ki bu zaten sonra parayı. İyi kuleleri aldık. Genelde diğer insanlarla Void'i kesmeye çalışırım. Hayatımda ilk Void'i kestiğim videoyu kanalıma attım arkadaşlar. Ama kısa video şeklinde, yani Void'i kestik <laughs> diye bağırıyordum ya arkadaşlar. O videoda ilk hayatımda ilk defa Void'i kesmiştim arkadaşlar. Hep Void'i kesmek istemiştim. Ve o videoda ilk defa kestim de level kaçtayız? on yedideyiz. Dalga o level değil. altı tane falan çıkabilir arkadaşlar. Yani garip geldi biraz. Niye bu kadar çok komando koyacak para çıktı ki bana? Hmm, acaba şöyle bir şey olur mu diye düşünüyorum. Buraya iki tane sıkıştırabilir miyiz acaba?
Buraya akıllarda tek bir soru var. Buraya iki tane sığar mı? Sığdırıyoruz. Sığdığı yere kadar. Tamam, buraya oluyor. Buraya koyduk. Tamam, burada dokuz yüz elli istiyor her zaman ki ben. Arkadaşlar bu da büyük boss. Ben hayatım boyunca daha Commander'ı almadan, daha o zamanlar benim için en iyi asker askerdi. Kule yani. En iyi kule askerdi benim için. Ee, o kule ile de bunu asla kesemiyorduk. O zamanlar çok param yoktu. Böyle şey alamıyordum. Ee, o zamanlar da kesemezdim askerle hiçbir boss'u. Her zaman bu boss'u öldürdük. Ama artık Commander'ımız var. Daha iyi kulelerimiz var. O boss'u az önce gördüğünüz kestik. Commander'la arkadaşlar bir sürü kişi kesebiliyorsunuz ama Command, sadece Commander koyarak sona gidemiyorsunuz. Yani taktik lazım. Ben de bugün size Commander koyarak nereye gidebileceğinizi göstereceğim. Yani Commander, sadece Commander koyarak, yani benim yaptığım taktiği yaparak en fazla nereye gidebileceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar böyle böyle Commander koyarsak bunların gücü az olur arkadaşlar. Yani sürekli koyarsak az olur. Şimdi bunları üç yüz otuz bine iki kollu yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi daha ciddi adamlar geliyor, görüyorsanız. Lavalar geliyor arkadaşlar. Lavaları kesmek için ya da diğer güçlü gelenleri kesmek için e, arkadaşlar bize iki kollu lazım arkadaşlar. Yani bu saatten sonra diğerlerini iki kollu yapacağız. Ya bu hangi kule? Şunu yapmak istiyorum ben iki kollu. Heh, yaptım. En son geliştirmemize lazer kollar ama onu level otuzdan sonra yapın arkadaşlar. Benim yaptığım level yirmiden sonra, en son incelemeyi level otuzdan sonra yapın. Ama büyük ihtimal biz level yirmi yedi yirmi sekizde öleceğiz arkadaşlar. Yani ben e, büyük ihtimal son güncellemeyi yapamadan öleceğiz arkadaşlar. Hmm, güncelleme geliştirme yani. Bu arada arkadaşlar bu oyunda iddialar da koyabilirsiniz yani. Mesela bu oyunda yorumlara yazdığınız bir iddia yapacağız. Mesela şu kulelerle oynayan pahalı kuleler, en kötü kulelerle falan oyna gibi şeyler derseniz yaparız arkadaşlar. Hmm, bakalım geliyor mu? Geliyor. Ee, şuradan arkadaşlar Hidden Boss'u görüyorsunuz. Hidden Boss da işte bu levellerde geliyor. Bu Hidden Boss tam geçecekken arkadaşlar. Yani bu boss'u Hidden Boss iki tane geliyor. Aşırı zor oluyor kesmek. Tam o geçecekken benim dediğim o değişik şeyler geliyor arkadaşlar. Canlılar geliyor. Ve bizim sonumuzu getirecek canlılar arkadaşlar. Benim taktiği yaparken tam Hidden Boss geçecekken o canlılar gelir arkadaşlar.
Mesela şimdi size göstereceğim mesela. Bu taktiğin aynısını uygulamak isterseniz dediğim tam Hidden Boss kaçarken dediğim canlılar gelir. Bu arada Hidden Boss dediğim görünmez patron Türkçesi arkadaşlar. Yani e, bu oyunu Geldi Başkan'dan öğrenmiştim arkadaşlar. Ben Geldi Başkan hep İngilizce, e, o zaman İngilizce oynuyor Geldi Başkan her zaman. On, o, o Hidden Boss falan diyordu. Oradan kalmış aklımda. Görünmez patron bunun Türkçesi normalde. Üstüne tıklarsam görünmez patron yazar. Benim oyun Türkçe. Sizin oyunda da e, Türkçe'ye çevirirseniz öyle yazar. Mesela tıklıyorum. Bu neyi? Taşlaşmış. Taş şeye tıkladım yanlışlıkla, bakalım. Şuna tıklayalım. Bakın gizli patron. Görünmez patron da olabiliyor. Gizli patron da olabiliyor. Gizli patronmuş. Şunların ismi ne? Lava'dır büyük ihtimal. Dur, tıklayabilirsem. Lavmış. Toksik bunlar biliyoruz. Zehirli. Ben niye bu oyunu İngilizce öğrenmişim? <laughs> Bütün her şeyin İngilizcesini söyledim az önce. Bakalım arkadaşlar. Şimdi yeni komando koymaya başlayabiliriz. Paralar akıyor. Ama birazdan biz öleceğiz. Hala birinci boss'u gönderiyorlar ya. Şu devi de göndermeye başladı. Aha. Şu ikili aha geldi dediğim canlılar. Gördünüz mü arkadaşlar? Oyunun en hızlı koşan şeyleri, bunu sadece Zed avlayabilir arkadaşlar. Zed koymazsanız bunları avlama olasılığınız çok düşük. Bu arada ben niye duruyorum? Hemen şey koymam lazım. Commander. Arkadaşlar yarın dünyanın yok olacağını bilseniz de bir fidan dikin. Yani öleceğim bile bile Commander koyuyorum şu an. Ama avlıyoruz. Evet. Ben de şaşırdım şu an. Nasıl olabildi böyle? Dur. Nasıl olabildi böyle bir şey? Arka nasıl? Dur. Ben de şoktayım şu an. Nasıl yapabildik böyle bir şeyi? Aman tanrım, ne oldu az önce? Tam Hidden Boss'lar geçecekken demiştim. Bir, ya bir daha gönderirler ya da sonumuz Hidden Boss'tan olur arkadaşlar. Gizli patron. Arkadaşlar dayanıyoruz. Aha bir daha gönderdiler. Bunlardan olacak işte sonumuz arkadaşlar. Dın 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 dın. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimal e, V S sığmaz bu videoya. Eğer e, yorumlara yazarsanız bir de bir adamla V S çektiğim videoyu at diye, işte o zaman yaparım. E, ama böyle video daha çekmemi isterseniz arkadaşlar, bir tane daha öldük zaten. O zaman da on like gelsin arkadaşlar. O zaman da iddialarınızı da yorumlarla belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kaç kredi verdiğini de göstereceğim. Bu arada videonun başında dediğim şeyi hatırlatmak isterim. Abone olursanız sevinirim. Like atarsanız böyle videoların devamının gelmesini istediğinizi bana söylemiş olursunuz. Yorum yazarak neler çekmemi istediğiniz ya da neler yapmamı istediğinizi gösterebilirsiniz.
Ve videolarımı seviyorsanız haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte kaç para verecek ona bakacağız. Büyük, büyük ihtimal seksen verecek. Çünkü seksen verecek yani. Başka ne kadar verebilir ki? Bakıyoruz. seksen. Bakalım seksen mi geliyor? E benim param nerede? E benim param nerede? Abi benim param nerede? Abi benim param nerede? Galiba param verdi arkadaşlar. Ben bir video kaydını baştan izleyeyim. Para verdi mi arkadaşlar ya? Para dokuz yüzdü galiba başladığımızda. dokuz yüz seksen oldu galiba. Bir videoyu izlerim. Eğer videonun başına da bu para dokuz yüz seksen ise arkadaşlar dolandırılmışız demektir. Normalde seksen kredi geliyor arkadaşlar. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.